Basketball nokta com nokta tr'ye hoş geldiniz. N B A'deki haberleri Kaan Kural'la değerlendireceğiz. Ee, Lillard'la başlayalım. Steve Kerr demiş ki Lillard bence bu senenin M V P adayı. Benim M V P adayım demiş. Lillard da bunun sorumluluğunun farkındaymış. İlk başladığı ilk maçındaki skor şeylerini söylüyorum. otuz dokuz sayı, dokuz rebound, altı asistle Jordan'dan beri ilk defa böyle başlayan oyuncu olmuş lige.
Şey?
Anthony Davis nasıl başlamış onu bilmiyorum.
Evet. Anthony Davis de Wilt Chamberlain gibi başladı da. Rakamsal olarak en azından. O kaybetti bir de yani.
Evet.
Muhtemelen ka- kazanıp bu rakamları yakalayandır o.
Olabilir ya da guardlar arasında olabilir.
Guardlar arasında olabilir. Bir de altı asist benchmark olduğu zaman olabilir.
Ha.
Yani şöyle, e, bu arada maçı seyrettiyse, yani seyredenler varsa görmüşlerdir. O rakamlar biraz ayıp ediyor. Son çeyrekte maçı kazandı. Maçı söktü aldı yani.
Evet.
Tek başına e, kötü gidiyordu maç. Yani Utah bayağı ciddi e, öndeydi son çeyrekte. Damian Lillard tek başına yani masaya yumruğu vurdu, maçı aldı. Fakat ikinci maçı seyrettiler mi acaba? Dün oynanan Clippers karşısında.
Kötü bir performans gösterdi.
Gene iyi geldi son çeyreğe. Yani şöyle ilk maçın aynısı. İlk üç çeyrek itibariyle ilk maçın aynısı gibiydi. Gene çok sorumluluk alıyor, çok ön plana çıkıyor vesaire. Fakat ilk maçı tek başına söküp alırken ikinci maçı kaybetti. İki maçı maçı eliyle verdi neredeyse.
Ki Clippers vermek istedi. Yani Portland'a.
Aynen. Ve çok kötü oynadı son çeyreği. Şimdi e, bu sorumluluğu alıyorsan başarılı olduğun günlerde olur, başarısız olmadığın, olamadığın günlerde olur. Fakat istikrarlı bir şekilde o son çeyrek performanslarını vermesiyle şöhret kazanmış bir isim Damian Lillard. En iyi son çeyrek oyuncularından biri. Fakat e, Memphis maçında yaptıklarını çok daha yoğun bir şekilde yapması lazım. Eğer M V P olacaksa. Artık üst düzey bir oyuncu olduğuna hiç kimsenin şüphesi yok. All-Star olduğuna. Fakat süperstar olacaksan, süperstardan sonra bir adım daha yukarı çıkıp M V P olacaksan bu Clippers maçı gibi performansların çok istisnai olması lazım. Yani bir maç Memphis ma- şey bir maç Utah maçı gibi, bir maç Clippers maçı gibi oynayamazsın artık. O eğer bak bir maç e, Utah maçı, bir maç Clippers maçı gibi oynarsan, yani şu ana kadarki iki maçlık performansı baz alacaksak, bu olacaksa bu, bu bundan M V P falan olmaz. Bundan yıldız, bundan süperstar bile olmaz. Bundan yıldız olur.
Bu arada e, sadece ne kadar sayı attığına bakan olursa yirmi dokuz sayı on reboundu var Lillard'ın kötü oynadı.
Kötü oynamadı ki.
Yani, yani e, bitiremediği dediğimiz maçta. Bunlara bak, yani biz, biz de farkındayız bu istatistiğin.
Tabii canım. İlk maçta şöyle ilk maçtaki rakamları yaptığı işi anlatmaya yetmiyor.
Kastedilen o değil yani.
İkinci maçta yaptıkları, yaptıkları ise e, rakamlarını boş ver yani. Çok kötü oynadı son çeyreği. Maçı kaybetti yani.
Ee, ha, bu arada M V P, Lillard'ın M V P'sinin bahsedilmesinde Curry'nin de katkısı var bence. Yani Curry'nin M V P kazanmış olmasının.
E tabii çünkü sonuçta hani En iyi benzerlik, paralellik Curry üzerinden konuşuyor.
Daha normal geliyor insanlar artık.
Oyunu Curry'nin oyununa çok benziyor çünkü. Pek, pek çok açıdan. Son yani çok ıı, başka oyuncular için, N B A'in geri kalan bütün oyuncuları için abi o, o şut atılır mı dediğin şutları sokması olsun, sorumluluk alması olsun, fizik olarak ıı, nispeten ıı, daha kısa, yani oyun kurucu olması olsun vesaire vesaire. Çok fazla benzerlik kurabilirsin. üç sayı tehdidi olsun. Ee, olabilir. Artı tabii Stephen Curry ile Kevin Durant'ın bu sezon birbirinden oy çalacağı için hep diğer adaylara bakılmaya çalışılıyor. Ama biz konuşmuştuk değil mi? Benim adayım Kawhi Leonard'tı. Benim adayım çok değişmedi yani.
Ha, benim Harden canım.
Çünkü
Harden
Harden'ın şöyle bir şey var. Houston yeterince galibiyet alamayacağı için.
Rockets kötü gidiyor.
Rakamsal olarak muhtemelen Harden olacak. Ee, ki geçen konuşmuştuk. Ben şey diyorum. Hem sayı hem asist kralı olma ihtimalini görüyorum ben ki rakamsal olarak muhtemelen Harden olacak ama onun takım başarısı yetmeyecek muhtemelen.
E, D'Antoni Harden'ın asist ortalamasının iki katına çıkarması gerektiğini söylemiş.
Harden ne yanıt vermiş?
Harden da yok artık herhalde kafası güzel demiş.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Ama haklı abi Harden da. Yani geçen sene yedi buçuk asist ortalaması on beş mi yapacak abi?
on beş asist ne yapıyorsun?
Hani N B A tarihinde on dört asist ortalamasının üstüne çıkan bir oyuncu var zaten sezonda. John Stockton dışında kimse çıkamadı onun üstüne yani.
Stockton mı?
Yok öyle bir şey. Yani o, o çok saçma bir rakam. Yani D'Antoni de tabii ya şimdi gazetecilerle uzun uzun sohbet ediyorsunuz. So, aynı soruları yedi kere soruyorlar. Orada hani kinayeli ve hani bazen derse şey işte mesela atıyorum sana fiyat sorar, çay işte bu çay kaç para? İşte sen diyorsun ki abi on iki lira. Yok bin lira muhabbeti dersin ya hani. Yani onun gibi biraz hani abartılı bir şey söylüyor. İki katına değil ama hani şey de diyebilirdi oradan. Orada kullandığı tabir ya ben çift basamaklı asist yapmasını istiyorum diyebilirdi.
Evet.
Asıl söylemeye çalıştığı da o. Bu arada ilk maçta on yediyi yapıp <laughs> gösterdi gününde.
<laughs> Bu arada bitirebilir. Double double ortalamayla.
Valla ben dediğim gibi hem sayı hem asist kralı olma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum bu sene.
E, Schroeder dört yıl yetmiş milyon dolara imza atmış.
Ben sezon başında söylemiştim onu. Bu arada pardon, Harden'la ilgili oynadığı düzen de buna çok uygun tabii.
Tabii tabii. E, ama savunma yapmıyorlar. O ayrı. Bakalım ilk maçta gerçi.
O ya, eskiden de yapmıyorlardı.
Schroeder dört yıl yetmiş milyon dolara imza atmış. Yani senelik on yedi buçuk gibi bütün hepsinin ortalamasını alırsan o tabii basamakla artacak da.
Ee?
Nasıl? Ne, ne buluyorsun? Ya bence daha yüksek, yüksek alabilirdi.
Abi mu-
Ve bu sene performansına bağlı tabii. Bilmiyoruz. Bu sene ne oynayacak.
gözün doysun derler adama yani.
<laughs>
Ya şöyle abi yetmiş milyon yani otuz milyon doları falan kazandıktan sonrası tabii ki oyuncular hakkı olan ve maksimum alabileceğini ister. Yani ben her zaman söylüyorum, LeBron aslında yüz milyon dolar almalı yılda. Bu gelirler, çünkü bu gelirleri de onu hak ediyor. Fakat e, bu sezon ilk defa ilk beşe çıkacak. Ana oyun kurucu olacak. Ne yapacağı belli değil. Şimdiden garanti olarak yetmiş milyon dolar. Seneye alsa yüz alacaktı. Bir şey çok fark etmeyecekti yani.
Ya bu yeni C B A ile beraber yeni tartışmalar da çıkıyor ama anlaşacaklar gibi duruyor zaten. Herkes olumlu bir havada bakıyor.
Aa, iyi haberler geldi.
Evet. E, bir de bütün takımların kendi D-League takımı olması konuşuluyor.
Kadroların on sekiz kişiye çıkarılması konuşuluyor. Ya Avrupa'da yetenek kalmayacak gibi bir durum olmayacak mı öyle bir şey olursa?
Dünyada kalmayacak şey. Bu arada basketbol nokta com nokta tr'de e, geçtiğimiz salı günü bir yazı yazdım. Onun detayları var. Çok kısa özetleyeyim burada. E, şimdi yeni C B A çok büyük ihtimalle Aralık on beşte opt-out, Aralık on beşten önce imzalanmasa da, çünkü onun bir sürü hukuki detayı var, el sıkışılacak. Yani Amerika'da da el sıkışıldı mı iş bitti demektir.
Hı hı.
Yani imza atılmaya gerek yok.
DeAndre Jordan değilsen.
O biraz farklı bir durum.
Hı.
Yani ki biliyorsun yani o bir oyuncu transferi olmasına rağmen çok ciddi eleştirildi o da. Zamanında Hidayet de yapmıştı benzer bir şeyi. Hani Amerika'da a deal is a deal'dır. Yani tamam dediğin anda iş bitmiştir. Yani illa imza atmana gerek yoktur. Ki kurumlar arası yapılan şeyler de öyle bir şey asla olmaz. O iş biter. Ki Aralık on beşten önce bitecek ve böyle bir daha bu sene lockout belasıyla uğraşmayacağız. Çok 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 büyük ihtimalle. Gelen şeyler, sinyaller o yönde. Çünkü paralar çok arttı. Kimse bu paralardan uzaklaşmak istemiyor. Fakat tabii arada e, Oyuncular Sendikası'yla şey arasında, yönetim arasında, e, N B A yönetimi arasında bir takım şeyler oluyor. E, işte değiştirilmek istenen maddeler, belli avantajlar istiyor, belli sosyal haklar vesaire. Mesela Oyuncular Sendikası özellikle eski ayrılmış N B A oyuncularının emeklilik haklarını istiyor. Mesela ki çok son derece insani bir istek.
Tabii tabii.
Kendileri de bunun belli bir paya ayıracaklar. Şu anda aktif oyuncular vesaire. Çok güzel şeyler de var işin içinde. Burada detaylarda kalan bir madde var. Bunu hem Adam Silver söyledi hem Carmelo Anthony, Oyuncular Birliği Başkan Yardımcısı söyledi. Her takımın, çünkü oyuncular abi daha fazla oyuncunun kontrat almasını istiyor. Bu da nasıl olur? Abi N B A'de zaten dört yüz elli oyuncu var. Bu dört yüz elli oyuncuyu arttırmak lazım her şeyden önce. Daha fazla istihdam. Onlar da D-League'de her bir takımın bir tane D-League takımı olsun, geliştirme takımı ve o takıma bağlı olsun. Bütün kontratlar D-League takımında değil, ana takımda olsun. Yani otuz tane kontrat yapılsın istiyorlar.
Hı.
Oyuncular için ayak. Şimdi geçen takımlar da istiyor bunu. Takımlar da kendilerini kontrol edebildiği genç oyuncuları, ila, e, mesela Avrupa'da beklesin bir sene daha pişsin dediği oyuncu kendi elinde pişirmek istiyor. E, belli potansiyel olan Amerikalı oyuncuları tutmak istiyor. Üstüne üstlük D-League'de şeyi gördüler. D-League küçük şehirlerde oynandığı için o şehirlerde de belli bir seyirci potansiyeli olduğunu, kendi Amerika'daki sportif ekonomik düzen o kadar güçlü ki kendi kendini geçindirebilecek ekonomiyi yaratabildiğini gördüler. Yani on on beş milyon dolar ekonomi yaratabiliyor bir tane D-League takımı. Abi on beş milyon dolar zaten kazanıyorsa biz de biraz hani gerekirse üç dört koyarız, yirmi milyon dolar bütçeli olur. Bu ne olur biliyor musun o zaman? Abi şimdi mesela Banvit'te geçtiğimiz hafta otuz sayı attı Jordan Theodore. Theodore'yi falan bile tutamazsın elinde. Onlar ya hepsi şu anda D-League'e gitmenin cazibesi yok. O zaman hepsi gider. Bunun hepsini detaylı olarak yazmıştım ben. Ee, çok merak ediyorsanız detayları da e, basketbol nokta com nokta tr'deki yazıda var.
Porzingis Adidas'la anlaşma yaparak rekor kırmış.
Amerikalı olmayan bir basketbol oyuncusunun aldığı en büyük sponsorluk anlaşması bu.
Evet.
E iyi de kim olacaktı abi? Ben mi alacaktım ya? Yani zamanında Nowitzki'nin yani o bir zamanlar e, sponsorluk anlaşmalarının bu kadar yüksek olmadığı için Nowitzki alamadı onu ki alırdı. Çok da iyi alırdı. Bir de Alman olmasının ekstra avantajı var Almanya ekonomisinden dolayı.
Hı hı.
Ama Porzingis'in alması kadar normal bir şey olmaz. O da biraz yalnız mesela Nowitzki'nin Alman olmasının etkisi dedim ya.
Knicks.
Porzingis Letonyalı değil. Yani Letonyalı olmasının bir şey yok. New York olmasının büyük etkisi var. Çünkü New York'u arkana taktığın zaman bir anda sponsorluk gücün de şey, paralama gücün de çok büyük oluyor.
Dirk'le de çalışmak istiyormuş yazın. Önümüzdeki yaz Dirk'le çalışmak istiyorum demiş.
Çok çalışkan zaten ya. Çok çalışkan.
E, bu arada bayağı hırslı. Yani olabilecekse M V P olacak. Yani olabileceğinin en iyisini olacak adam.
Yalnız abi Karl Anthony Towns, Karl Anthony Towns, Anthony Davis, şimdi Joel Embiid başladı.
Amaçı o.
Hani oradaki rekabet ya uzun uzun devrimi çok acayip N B A'deki ya.
Evet. Tabii Porzingis onlar kadar potansiyelli değil ama hırs olarak çok hırslı.
Biraz farklı onlardan. Biraz onlardan farklı yalnız. Ve potansiyel diyor diyorsun.
Evet.
Porzingis'in diğerlerine önemli, göre önemli bir avantajı var. iki yirmi abi Porzingis. Diğerlerinden daha uzun yani.
Evet. E, Rondo Bulls'a şüpheyle yaklaşanlara gülüyorum demiş. Üçlük sorunumuz olmaz demiş.
Vallahi bize de bize de bize de mi güldü?
<laughs> Bize de gülmüş.
Aynen. Biraz evvel yanıtlarını vermedim ben onun diğer programda.
Evet, bir program önce konuştuk. Yani, ama tabii ki sürdürülemeyecek bir durum olduğunu da konuştuk.
Vallahi sürdürülebilir yani Rondo, Butler, Michael Carter Williams ve Dwyane Wade'in temelde dış rotasyonda olduğu bir takımın şut sorunu olmaması mümkün değil gibi gözüküyor. Bu sezon çok iyi bir devrim olmazsa. Belki de Rondo antrenmanlardan biliyordur. Hepsi de mu- bir mucize olmuş ve müthiş bir şeye dönüşmüştür. En azından hepsi olmasa en azından iki tanesi. O zaman hakikaten haklı diyeceğim. Ne diyeceğim ama bizim yıl, bunca yıldır izlediğimiz oyuncular öyle oyuncular değildi.
Bulls'taki gibi bir yapılanma Knicks'te de var. Durant Golden State'e gitti. LeBron James bunların üstüne e, takımlar beni yenmek için bir araya geliyor diye açıklama yapmış.
Valla ben açıklamanın tamamını okudum. Tam öyle söylemiyor. Ama sonuçta haklı abi.
Amaçları bizi, beni yenmek diyor.
Haklı.
E kendi aynı şeyi yapmadı mı?
Abi en iyi takım kimse, şampiyon kimse, pardon, taht kimdeyse bu şey Game of Thrones mantığı gibi. Tahtı ele geçirmeye çalışıyorsun abi. Yani mesela senin en büyük düşmanın, Stark'ların en büyük düşmanı Ironborn'lar olabilir, tamam mı? Ya da işte ne bileyim kendi işlerinde sorun yaşıyordur. Fakat asıl amaç tahtı ele geçirmek. O yüzden doğal olarak tahta kim oturuyorsa herkes ona karşı mücadele eder. Bundan daha hani LeBron James malumun ilamını söylemiş yani. Bu kadar basit yani. Zamanında Jordan da öyleydi. Kim zirvedeyse onu, çünkü ulaşmak istediğin asıl mertebe o şampiyonluk kupası yani. Doğal olarak herkes de LeBron James ve LeBron James'in takımını yenmek istiyor. Geçen sene kendisi Golden State'i yenmek istiyordu yani.
Evet, aynen öyle. Archie Goodwin e, yani serbest bırakılan oyuncular oldu.
Hı hı.
Sezon sonunda herkes on beş kişilik kadrolarını doldurdu. Bazı oyuncuları bırakmak zorunda kaldılar. Bunlardan biri de Archie Goodwin'di. Herkes çok şaşırdı. Archie Goodwin potansiyelli bir oyuncu olarak görülüyordu. Suns bıraktı. Ne düşünüyorsun?
Valla işte e, bir iki tane böyle küçük çaplı sürpriz oldu. on beş kişilik kadroda olmasını beklenen bazı oyuncular dışarıda, mesela E G Lian'ın olması bekleniyordu Lakers'da ama kendi isteğiyle dışarıda kaldı falan.
Hı hı.
Bir iki tane iste aldı ama çok küçük küçük. Ya olmadı mı? Hay Allah, ilginç falan filan dedi. Ama Archie Goodwin'i duyunca millet şoka girdi yani. Çünkü Archie Goodwin ciddi potansiyel, çok genç, ciddi ha, potansiyeli bırak, ciddi katkı da veren bir oyuncuyken takas falan değil. Serbest bırakmalarına millet şok oldu. Çünkü Archie Goodwin'in çok ciddi takas değeri var.
Evet.
Hani mesela atıyorum yanında bir ikinci tur hakkı verip birinci turun son sıralarından birini alabilirsin. Archie Goodwin gerçekten o kadar değerli bir oyuncu. Ee, herhangi bir takas kovmadan bunu yapmış olmaları geçtiğimiz yıl Phoenix'i e, içeriden çürüten o takım içi sorunların parçalarından birinin Archie Goodwin olduğuna inandırdı beni. Zaten Archie Goodwin de sezon başında hemen hele Eric, Devin Booker'ın çıkışı, Brandon Knight'ın ikinci beşe yerleşmesi ve işte Eric Bledsoe'nun geri dönmesiyle rolü iyiden iyiye geriye düşmüştü. Potansiyeli olsa da bu kadar guard varken e, çok yüksek perdeden ya takas edin beni durmayacağım falan filan diyordu. Muhtemelen takım içi yaşanan sorunlarda da önemli bir rol oynadığı için Phoenix Suns'da git, Josh Smith'e yapılan yapıldı. Git kardeşim. Karşına bir şey istemiyoruz dediler yani.
Biraz da mesaj verilmiş oldu.
Evet evet.
Tamam, bugünlük e, bu kadar haberlerimiz. Bir sonraki programda gene Kaan abiyi terletmeye çalışacağım. Bakalım başarılı olacak mıyım?
Hadi bakalım.